Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi size tüpten çakmak gazına nasıl gaz doldurulur onu çok basit bir şekilde göstereceğim. Bildiğiniz boş çakmak gazı. Tabii ben önce hortumla yapmıştım. Hortumu şuraya takıyorduk. Şu ucu. Böyle bir şey yapmıştım. Şu uçta gördüğünüz ince hortum ekleme aparatı. Yani şöyle takıyordum. Şöyle diyeyim ben size, takıyordum. Tabii aparatıyla beraber ama onda bir sıkıntı oldu. Ee, hortumda çok gaz kalıyordu. Şunu şuraya takıyoruz. Şu şekilde. İçindeki parça ayrı. Kendi kafasından çıkıyor. İçinde şu parçalardan. Şunlar da zaten içinden çıkıyor. Silikon parça. Yapmanız gereken, bakın basıyorum. Bunu takmamdaki amaç bu lastiğin dibe inmesini engelliyor sıfıra kadar. Yani olay şu. Şöyle yapıyorsunuz. Ama e, şöyle bastırınca zaten şey yapıyor. Buradan da kesinlikle hava gaz kaçırmıyor. Tabii yapmanız gereken tüpü ters çevirip vanayı açmak. O şekilde fazla tüpe bastırmadan baskı tüpün ağırlığını alırsanız hafif. Zaten hafif bastırırsanız şey yapıyor şöyle şu şekilde. Ha, şu anda bu boş. Ben dolduracağım ama te kamerayı telefonu tek elimle tutup tek elimle şey yapamıyorum maalesef. Yani hortumu bir alalım. Hortumla işimiz yok. Çünkü çakmak gazları bayağı bir pahalıya satılır oldu. Yani şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle diyeyim ben size. Şöyle. Şöyle tüpü ters çeviriyorsunuz. Vanayı açıyorsunuz. Zaten hafif bastırdınız zaten o şey yapıyor. Ee, çakmak gazını zaten basınç yaptığı için rahat dolduruyor. Gaz da kaçırmıyor. Gaz dolumu biraz bekledikten sonra vanayı kapatın. Bakın, kontrol edin ne kadar dolmuş. Zaten full doldurmayın. Yarıya kadar doldurursanız zaten yeter. Belki de dolmaz da o kadar zaten. Full dolmaz zaten. Çok tüpün basınçlı olması lazım. Ama çakmak gazı için sakıncalı, kutu biraz hafif olduğu için. Ha, zaten orijinalinde şuraya kadar falan dolu oluyor. Üçte biri. Siz de yarıya kadar falan veya üçte birini doldurursanız yeterli olacaktır.